Merhaba arkadaşlar, ben Semih, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bloons TD serisi hakkında konuşacağım. Bloons TD serisi çocukluğumdan beri oynadığım, acayip sevdiğim ancak bir o kadar da eksik bir seri. Bu eksikliğin en büyük sebeplerinden biri oyunun çıkış yılına göre fazla gelişmemiş olması. Mesela bu oyun 2007'de çıktı ancak 2007'de çıkmış bir oyuna göre fazla gelişmiş bir şey değil. Yani 2007'de God of War da vardı mesela. Şu anki God of War'ın haline bakın. Bir de Bloons TD serisinin haline bakın. Hala aynı. Hala aynı kalitede, standartta. Çok fazla bir şey geliştirmemiş gibi. Hani şey gibi düşünün. Sizin her zaman gittiğiniz bir pastacı vardır ya. O pastacı böyle 5 yılda falan üstüne süs eklemeyi, krema eklemeyi öğrenmiş gibi. Bundan ötürü de Bloons TD 6 çok güzel bir zevk verirken aslında bunu daha önceki yıllarda da yapabilirdi ve şu anki serisinde daha farklı, daha güncel, daha güzel bir game design çıkartabilirdi. Peki bunu nasıl yapabilirdi? Hadi birlikte inceleyelim. Öncelikle oyun kendi içinde olan bir soruna asla cevap vermiyor. Bu sorunda genel bir kitleye mi hitap edeceğim yoksa niş bir kitleye mi? Eğer genel bir kitleye hitap etmek istiyorsa bu oyunu Tower Defense'ten çıkarmalı. Çünkü Tower Defense zaten niş bir kitleye hitap eden bir tür. Ancak eğer niş bir kitleye hitap etmek istiyorsa işte buranın ucu çok açık. Çünkü niş bir kitleye hitap ettiğiniz sürece oyunu istediğiniz kadar detaylandırabilirsiniz. Tabi işin içine masraf, oyunun çıkma süresi gibi şeyler de giriyor. Ancak bu oyunu eğer daha iyi, türlerinin en iyisi yapacaksa buna değer elbette. Ve bunlar hani çok uzun sürecek şeyler değil. Bu oyunun tasarım aşaması olduğu için bir ay, 1,5 ay en fazla sürecek şeyler ve bunu tasarımdan yazılıma dökmek daha kolay olacaktır. Tabii ki şu anki sistemi baz alarak konuşuyorum. Bir diğer sebebi ise az sayıda maymun, yani Tower Defense ünitesi olması. Bu Tower Defense üniteleri çok çok fazla artabilirdi veya bizim her oyun değiştirebileceğimiz bir şekilde seçebilirdik bunları. Tabi bunu yapabileceğiniz bir oyun modu var ancak tüm maymunlar içerisinden seçtiğimiz için ve bu tüm maymunları oynayabileceğimiz mod olduğu için bu değersiz oluyor. Bunun dışında daha fazla harita, daha fazla event eklenebilirdi. Daha fazla harita derken hani şu anda oyunun içinde olan haritayı kastetmiyorum. Çünkü oyunun içinde olan haritaların çoğu dengesiz gibi. Bu dengesizliğin sebebi de oyunu oynarken mesela şey diye düşünüyorsunuz. Benim yuvarlak vuran dikenli bir tower'ım var. Bunun adı tam olarak ne bilmiyorum. Çünkü maymun da değil bu. Neyse. Bunu nereye koyabilirim diye düşünüyorsunuz ve bunu koyabileceğiniz alanlar aşırı derecede kısıtlı. Çünkü oyun sizden bu alanın tümünü kullanmanızı istemiyor. Oyun çoğunu kullanmanızı istiyor genelde. Ancak bunu Ninja, maymun veya süper maymun veya farklı, yani hedefe atan maymunlar haricinde hissediyorsunuz çok fazla. Hani ben bunun hepsini kullanmalıyım diyorsunuz ancak hiçbirini kullanamıyorsunuz veya istediğiniz verimlilikte kullanamıyorsunuz ve bu sizi acayip rahatsız ediyor ve bunları kullanmamaya başlıyorsunuz. Mesela oyunda olan farklı bir sıkıntı ise stratejik derinliği olmaması. Oyunda hangi maymunu nereye koyarsanız koyun easy modunda çoğu zaman win alırsınız. Normal modunda da win alırsınız hatta. Ancak hard modunda biraz zorlanırsınız. O da zaten biraz. Çünkü oyun çoğu zaman size çok hızlı bitiyormuş gibi gelecek ve sonsuza devam etme modlarında ise maymunlarınız XP kazanmıyor. Bu XP kazanmama durumundan ötürü de çok oynayasınız gelmiyor aslında. Bunun dışında ise oyun genel olarak güzel. Hatta kule oyunlarına göre gayet güzel bir oyun. Bundan daha detaylı bir kule savunma oyunu hatırlamıyorum gerçekten. Ya vardır illaki ancak bu tarzda değildir. Oyunun farklı bir sıkıntısı ise fazla bir grind istemesi. Bu grind da maymunların XP kazanmasından ötürü geliyor. Mesela bir maymunu çok fazla kullanırsanız o maymuna XP geliyor ancak diğer maymuna gelmiyor. Diğer maymuna gelmediği için de geliştirmeleri açamıyorsunuz. Geliştirmeleri açamayınca da oyunu mesela 2 yükselttiğiniz maymunla oynuyorsunuz bir süre. 3'ü yükseltemiyorsunuz çünkü onu XP ile açmanız gerekiyor gibi bir sıkıntı var. Ve bu grind'den ötürü de çoğu zaman sizi oynamaya itiyor oyun. Ve bu oynayışta 30-40 saatleri bulabiliyor neredeyse hepsini açmanız. Yani ben bu oyunu herkese önerebilirim şahsen. Gayet güzel, keyifli. Ancak dediğim gibi birkaç eksiği var ve bunların bence düzeltilmesi lazım. Artık seneki oyuna diyelim. Ne dersiniz?